Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Fiat Linea aracımın kilometresini beyinden göstereceğim. Daha önce oynanıp oynanmadığını, herhangi bir müdahale olup olmadığını nasıl anlayacağımızı anlatmaya çalışacağım size. Bunun için E L M üç yüz yirmi yedi bir buçuk versiyon modifiye edilmiş bir cihaz var elimde. Bunu daha önce Ford araçlarda da kullanmıştım. Şimdi Linea için kullanıyorum. Cihazımızı aracın E C U girişine takarak gerekli kontrolleri sağlayacağız birazdan. Daha önce bilgisayara programı yüklemiştim ben. Multiscan programı. Şimdi programı açıp arabaya bağlanacağız arkadaşlar. Evet, bunu kom üç yaptık. Görmüyor çünkü. Evet, aracımızın bilgileri geldi arkadaşlar buraya. E C U programlama, programlama tarihi sıfır yedi yirmi üç iki bin on bir. Benim aracım da zaten iki bin on iki model.
Herhangi bir arıza kodumuz yok. Multimedya teyp harici. Şimdi parametrelere bakıyoruz. Evet. Parametrelerde kilometreyi şu odometre yazan bölüm gösteriyor. Evet, tıklıyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi dört bin iki yüz seksen altı gösteriyor. Aracımızda da kilometremiz iki yüz yirmi dokuz binde. Zaten buraya da not düşmüşler. Yaklaşık yüzde üç ile yüzde beş arası gösterge paneliyle sapma olabilirdi. Bu aracımızın kilometresinin aynı olduğunu gösteriyor. Değişmemiş. Herhangi bir işlem yapılmamış. Şurada da yenilenen kayıt sayısı diyor. Odometre son programlanması sıfır kilometre. Buradan başka bir değer girilseydi eğer yenilenen kayıt sayısı bir olacaktı arkadaşlar. İkinciye oynansaydı kilometreyle iki yazacaktı. Şu üç parametre bize kilometre hakkında bilgiler veriyor. Aracımızın kilometresinin orijinal olup olmadığını bu program ile rahatlıkla anlayabiliriz. Program sizde yoksa bile veya bağlanmak için E L M cihazınız yoksa tanıdığınız program olan birisinde veya sanayideki ustalarda bu parametreler bölümünden kilometreye bakabilirsiniz. Teşekkürler.